Şimdi birinci hareket. Walkout yapıyorduk, hatırlıyorsun. Değil mi? Geliyorum. Ellerim yerde. Yürüyorum. Bir adımımı öne çekiyorum. Bırakıyorum. Diğerini çekiyorum. Yerine koyuyorum. Ve geriye yürüyorum. Hazır mıyız? Hadi bakalım. 3, 2, 1. Yürü bakalım. Eller yerde. Yürüdük. Çek sağ adım geriye. Çek sol adım geriye. Ve geriye yürüyorsun. Harika. Haydi bakalım. 1. Sayıyoruz. Gel. Koy. Koy. Geriye. Süper. Harika. Devam. 1, 2. Güzel. Devam. 1, 2. Güzel. Devam. 1, 2. Süpersin. Devam. Harika. Son tekrar. Hadi bakalım. Güzel. Bıraktık. Harika. Son touch yapıyoruz. Neydi? Komando dersi gibi. Şuydu, hatırlıyorsun. Şu. Adım değiştirirken parmak uçlarına dokunuyorsun. Hazır mıyız? Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla. Bırakma. Harikasın. Harika. Süper. Nefes al. Dinlen. Toparla. Güzel, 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 güzel. Şimdi plank pozisyonuna geliyoruz. Dirseklerdeyiz. Dostlar.
Geldik plank pozisyonuna. Jack yapıyoruz. Aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa. Yapamıyorsan tek tek yap. Tek tek geriye getir. Hazır. 3, 2, 1. Başla. 1, 3. Son tekrar. Harika. Bırak. Güzel. Süper. Süper. Nefes al. Süpersin. Harika. Selam Ersin. Haydi bakalım. Squat yapıyoruz normal. 3, 2, 1. Başla. 1, 2. Bravo sana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Devam. 10, 13. Bırakma. Son tekrar. Harika. Bırak. Dinlen. Şimdi Russian twist. Listeye bakıyorum. Russian twist yapacağız. Plank pozisyonunda, şınav pozisyonunda parmak ucuna dokunuyoruz. İkinci hareket. Ve şınav pozisyonunda sağa sola yürüyeceğiz. Hadi bakalım. Sırayla devam edeceğiz zaten sonra. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Otur yere. Otur. Güzel. Kaldırabiliyorsan ayaklarını kaldır. Kaldıramıyorsan eğer topuklarını yere koy. O şekilde vücudunu çevirebilirsin. Okey. Hadi bakalım, hazır. Ormanlık arazi. Her yerimizden taş çıkıyor değil mi? Hadi bakalım. 3, 2, 1. Çevir. Çevir. Hadi bakalım.
Bravo sana, bırakma. Yansın. Korkma, bir şey olmaz. Çevir gövdeyi. Çevir gövdeyi. Bravo, bırakma. Son 5, 4, 3, 2, 1. Bırak. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Harika. Süpersin. Süpersin. Gözlükler buhar yapıyor, yazıları görmüyorum. Böyle bir şey yok. Tamam. Şınav pozisyonuna geldik. Bak harekete ilk önce. Şınav pozisyonuna geldim. Duruyorum. Ve uzanabildiğim kadar parmak ucuna uzanıyorum. Hazır mıyız? Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla. Devam. Son 4, 3, 2, 1, bırak. Harika. Süper. Güzel, güzel, güzel. Harikasın. Harika. Sıkıntı yok Erdem. Kaldığın yerden devam. Hemen katıl bize. Hadi aslanım. Harika. Şimdi şöyle gösterelim. Plank pozisyonuna geldik. Dirseklerimizin üzerindeyiz. Bir sağa yürüyorum. Birkaç tane bir sola yürüyorum. Birkaç tane. Okey. Hadi bakalım. Hazır. 3, 2, 1, başla. Devam, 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 devam. Yürü.
Haydi son. Son git gel. Son. Bırak. Süpersin. Süpersin. Can yakıyor. Kesinlikle can yakıyor. Kesinlikle can yakıyor. Plank. Haydi bakalım. Standart bir mountain climb yapalım. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Gel. Gel. Şu. Şu. Okey. Çekiyoruz. Bu en basiti. Bak bu en basiti. Şu hızlı. Hazır mıyız? Hızlı da kalabilenler lütfen hızlı da kalsınlar. 3, 2, 1. Çek bakalım. Hadi bakalım. Harika. Harika. Bırak. Süpersin. Süpersin. Güzel. Devam, devam, devam. Hadi bakalım hazır. Ne yazdığını unutuyorum ya. Böyle bir şey var mı? Harika. Butterfly crunch. Hadi bakalım. Yat sırt üstü. Yaptık daha önce bu hareketi. Toparlan. Nefes al diye birazcık oyalanıyoruz. Hadi bakalım. Yattık komple. Eller geride. Hop. Çek. Hop. Çek. Çekerken eğer bacaklarını çekmekte zorlanıyorsan tek tek çek. Okey. Tek tek çekebilirsin. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Her seferinde ayaklarını yere koyabilirsin. Kendini kuvvetli hissediyorsan ayak topuklarını yere koyma. Her seferinde aç ve çek kendini. Hazır. 3, 2, 1. Başla. Son tekrar. Harikasın. Güzel. Bravo sana. Harika. Güzel, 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 güzel.
Şimdi şınav pozisyonuna geldim. Şınav pozisyonuna geldim. Ne yapıyorum? Bir tane şınav çekmeden, hiç şınav çekmiyorum. Tık dokunuyorum. Çapraz el, çapraz ayak. Çapraz el, çapraz ayak dokunuyorum. Okey. Hadi bakalım. Hazır. 3, 2, 1, dokun. Bravo sana. Son tekrar. Harika. Güzel. Yorucu. Süpersin. Harika. Koordinasyon. Denge. Denge kaslarını çok uzun süre çalışıyoruz Mesut. O yüzden artık bunları çok rahat çıkartman lazım. Sevindim senin adına. Harikasın. Süper. Şimdi yavaştan butt kicker yapıyoruz. Hadi bakalım. Nabızı düşürüyoruz. Nabzı düşürüyoruz. Butt kick. Ayaklar arkaya. 3, 2, 1, başla. Bıraktım. Harikasın. Süper. Plank. Yes. Yes. Şimdi şınav pozisyonundayız. Bir sağ omuza, bir sol omuza dokunuyoruz. Hadi bakalım. Hazır. Gel şınav pozisyonuna. Gel şınav pozisyonuna. Dokun bir sağ omuza, bir sol omuza. Bir sağ omuza, bir sol omuza. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bak buraya tekrar. Şimdi tam kalçana dokun. Kalçana dokun. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bak buraya tekrar. Karşıya uzat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harikasın be. Harika. Süpersin. Güzel, güzel, güzel. Harika. Ya bunu ben de hiç sevmiyorum ama inatla ve ısrarla yazıyorum bu squat jump'ları. Kendim de hiç sevmiyorum. Hazır mıyız? Hadi bakalım squat jump. Kontrollü bir şekilde yere in. Ayak tabanlarını bam diye yere vurma. Sıçra. Çok küçük de sıçrasan yine de sıçra. Kalplerin çalışsın. Unutma. Ve kollarınla kendini ivmelendir yukarıya sıçramalarda. Hazır mıyız? Hadi bakalım. 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 2. Son. Harikasın. Aa, bacaklar gitti. Bacaklar ağlıyor şu anda. Güzel. Şimdi şınav pozisyonundayım. Bacak kaldır. Bacak kaldır. Sadece bacaklarını kaldır. Hazır mıyız? Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla. Dizlerini kırma. Son tekrar. Harika. Süper. Süper. Süpersin. Hepimizin nabızlar sıçramalarda felaket. Ama düşüyor. Bak bu hemen arkasında bir tane basit hareket ve nabzı düşürüyoruz. O yüzden. Şimdi işte yine nabız. Hoplatalım mı? Hadi bakalım. Evet. Easy burpee dostlar. Hadi bakalım. Easy burpee yapıyoruz. Hadi bakalım. Hazır. Tekrar gösteriyorum bunu. Kolay hareket. Kolay versiyonu bu. Kalk ve elleri kaldır. Bu kolay versiyonu. Biz zorunu yapıyoruz. Bu. Okey, bunun bir tık daha zoru var. Onu yapmayacağız bugün. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Şınav pozisyonuna başla. Bacakları at ve çek. 3, 2, 1, başla.
1, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Son tekrar. 10. Harikasın.